Daha önceki seride isim cümlelerini görmüştük. Gizli isim tamlamaları dediğimiz ifademiz vardı. Yani elimizde iki tane cümle yapısı vardı. Bu iki cümle yapısının içinde cümlelerde özneler ortaktı. Böyle bir ifadede ne yapıyorduk? Özneyi alıyorduk, fiilinden uzaklaştırıyorduk. İkinci cümle olarak aktardığımız bölümü ne yapıyorduk? Nitelendirdiğimiz ifadenin en yakınına yerleştiriyorduk. Daha sonra iki tane ifade ardı ardına olamadığı için, hani rain is raining diye bir ifade kullanamadığımız için ya it is raining ya da it is falling şeklinde kullanıyorduk. İki tane özne de ardı ardına gelemediği için ikinci öznenin yerine cümlenin içine that dediğimiz yapıyı yerleştiriyorduk. İsim tamlamalarının en büyük özelliği özneye dair açmış olduğumuz parantezlerdi. Bu that dediğimiz ifade öznede eğer kişiyi bildiriyorsa who'ya, yeri bildiriyorsa where'e, aynı şekilde zaman bildiriyorsa when'e, niçin dediğimiz ifade ise why'a, nasıl dediğimiz ifade ise how'a, miktar bildiriyorsak how much, how many'ye, niçin dediğimiz ifade de why'e dönüşüyordu. Peki diğer üçüncü yapımız aslında birinci yapıdan türetilme yapılardan başka bir şey değildi. Bu ifademizin içinde de, değil mi, ikinci cümleden özne çıkartabildiğimize göre, yani that'te bir özne ifadesi olabildiğine göre ne yapabiliyorduk cümlenin içinde? Özneyi gizleyebiliyorduk. Peki bugünkü karşımıza gelen yapıda neyimiz var? Diyoruz ki ikinci cümle aslında birinci cümlenin nesnesini nitelendiriyorsa. Ha, o zaman elimde bir subject, bir verb, bir object var. İkinci bir cümle yapım var. Yine bir subject, bir verb, object. Yalnız araya da bir bağlaç attık. İkinci cümlenin öznesi bizim birinci cümlenin nesini, nesnesini nitelendiriyorsa. Dördüncü yapı olarak nitelendirdiğimiz ifade de yine ikinci yapıdan türetilme yapılardan başka bir şey değil. Öznemiz var, fiilimiz var, nesnemiz var. Arada bağlaç olarak nitelendirdiğimiz yapımız var. Gene cümlemizin içinde öznemiz, fiilimiz, nesnemiz var. İkinci öznelerin yerine cümlede neyi ekliyorduk? That dediğimiz ifadeyi ekliyorduk. Peki dördüncü ifademiz o zaman bizim cümlenin içinde nesneyi gizlemekten başka bir şey yapmak değil. O zaman biz birkaç tane video serisinde nesneler açık şekilde kullanalım. Aynı öznelerde yaptığımız gibi. Geri kalan videolarda da gizli nesne tamlamasını gösterelim.